Babasıyla.
Oyun kanalına hoş geldiniz.
Evet, bugün Deniz Mete ile yine Human Fall Flat oynayacağız. En son bir kulede kalmıştık. Onu oynayacağız değil mi Deniz Mete?
Evet. Onu Evet.
Karakteri değiştirmek mi istiyorsun babacığım? Bakalım ne istersin? Seç.
Sunset.
Squirtle.
Sunset dedim, kendim seç.
Ama Squirtle oynayalım bu sefer de.
Çıkartayım mı?
Hı. Continue desek nereden başlar acaba? En son kaldığımız yere atar mı? Yok, bura değil. Biz burayı oynadık zaten. Dur bulacağım şimdi orayı. Çak.
Karı bu saniye mi gitten?
Aa, Yuki'nin kulesi vardı ya. Yuki'nin kulesi. Bulursak onu oynayalım. Bakalım bulabilecek miyiz? Nerede Yuki'nin kulesi? Görürsen söyle. Tamam mı?
Sen bulursan söyle.
Tamam. Sen de bulursan söyle. Bu değil, bu değil. Ha, bu da değil. Yuki'nin kulesi, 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 kulesi. Ah. <laughs> Buldum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Burada mıknatıslar vardı.
Evet, burada kalmıştık. Şimdi öncelikle buradan karşıya geçelim.
Kadının hiç gücü yok.
Portal biraz göbeği büyük değil mi? <laughs> Squirtle.
Gücü yok. Gücü.
Hadi.
Düşer bu.
Squirtle hadi.
Elleri çok büyük.
Bir dakika Squirtle baştan. Son Squirtle.
<laughs> Hala tutunuyor.
Squirtle'ı şöyle mi yapsak? Nasıl yapsak Squirtle? Hı. Squirtle! Squirtle! Şöyle denesek yapabilir miyiz? Hoppa. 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 Ah, son Squirtle. Az kaldı. Hadi yapabiliriz Squirtle. Koca popol Squirtle. Yapabileceğiz mi Deniz?
Yapabilir.
Hah bah. Oh.
Bak arkamıza taşıyor mu? Taşmıyor, bir tane daha yağsın bak.
Tamam, bunu durdurduk. Şimdi tekrar çalışıyor. He. Anladın mı? Anlamadım. Ben karşıya geçsek olur mu direkt?
Orada düğme vardı.
Allah. Şimdi Deniz Mete bence
Düğmeye bas.
mıknatısla orada düğme var değil mi?
Orada mıknatıs var.
Düğmeye bassa ne oluyor?
Nasıl yapacağız? Çek bizi. Heh. Allah! Diyoruz. Otur yerine.
Sonra
Aha, bölümde geçtik. Bölümde geçtik.
burası bitirdik.
Dur anne, hangisine tıklayalım? Daha var.
Oh, oh, iyi gün. <gasps> Arabaya ne oldu ye?
Aa. Oh no, Deniz Mete. Şimdi bence bu kabloları almamız lazım.
Yukarıda kırmızı mavi kapı var.
Evet, yukarıdan kırmızı ve mavi kablo almamız lazım babacığım.
İyi günler. Yoksa kapattım.
Yakışıklı Squirtle'la oyun oynuyoruz. Şimdi
Yakışık, yakışık, yakışık. Yakışık yok.
yakışıklı.
Yok. Çirkin çıkartıyoruz.
Neresi çirkin lan Squirtle'ın? Çok tatlı bir kere. Yani sen daha yakışıklısın.
Göbeği çok büyük.
Senin de göbeğin büyük.
Ben küçücük, ben daha tordu.
Ya.
Göbeğim şişirmiyorum.
Peki şimdi ne yapacağız?
Kırmızı kapı da kırmızı kapı oyun üstünde.
Şimdi ne yapacağız? Böyle.
Oradan bir yettik bitti.
Uç. Hadi Squirtle yapabilirsin. Hayır olmaz. Otur yerine lan. Hey. Hoppa. Hoppa. Olmadı. Bir daha. Yapar mıyız şimdi?
Yaparız. Sıpıtayım mı?
Bekle. Zıplat. Olmadı. Şimdi ben yapayım mı? Şimdi ben zıplayayım.
Ben şimdi.
Ama sen öyle çıkmıyorsun. Bak babacım kameraya. Gel düzgün otur Deniz Mete? Öyle yaparsan oynayamam.
Neden böyle?
Olmaz.
Bunlar basmadı. Bunlar, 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 bunlar.
Babacım oturur musun yerine? Deniz.
Alırsın.
Deniz. Deniz bak yürüyemiyorum sen öyle yapınca.
Ayağını da yiyemiyorsun.
Ha. Hı. Babacım yapma. Deniz bak çıkmıştım, düşeceğim şimdi senin yüzünden babacım. Hı, bak kırmızı kabloyu da aldık. Kırmızıyı nereye takacağız?
Kırmızı da kırmızı yere takacağız.
Evet. Hadi otur yerine ama.
Sonra da buradan asansör çalıştık, gittik, koptuk.
Bunlar ne işe yarıyor anlamadım ama bakacağız.
Kırmızıya, kırmızıya. Bunu da buraya.
O saat taşıdak.
Ha, sonra şurada elektriğini ayarlamamız lazım. Bunu buraya çekelim. Hadi squirtle yapabilirsin. Heh, bak. Sonra bunu nereye çekelim?
O ya ya. Ona da koydum.
Hadi squirtle yapabilirsin. Ay, çok zor. Gel. Heh. Sonra bunu nereye çekelim?
Bunu sesi koyuyorum kırmızıyı.
Hadi squirtle yapabilirsin oğlum. Hadi. Oh. Heh. Hangisine gidelim?
Bu pembe.
Pembeye mi binelim? Biz gideriz ormana, hey ormana. Bitirdik. Belki kuleyi. Ha, basmam lazım. Basayım mı? Woohoo! Deniz şey gibi Luna Park'ta bindik ya biz seninle. Hız treni gibi değil mi? Bulutların üzeri.
Düşeceğiz.
Düşmeyi tutunuyorum.
<laughs>
Aa, neredeyiz biz? Hello. Bilmiyorum, bir şeyler oluyor.
Yaşayabilseydik. Yukarıdayız.
Aha, bulutların üzerindeyiz.
Bye bye papa. Bye bye papa. Bye bye papa.
Aha, bitirdik.
Hazine buydu.
Aha, UFO var orada. Şimdi ne yapacağız? Checkpoint. Bunu açalım mı? Açabilir miyiz bunu?
Atayın.
Açılsana.
Üstüne çıkıp at.
Açık nasıl açayım? Heh, ben girdim içine. Aha, altın adam.
Oraya altın adam.
Ha, buraya yerim var burada. Olacak, olacak. Aha. Sonra? Aha, köprü indi. Otur hadi yerine bakalım. UFO'ya bineceğiz, gel.
Ufuk oyuna giyiyor mu?
UFO, UFO. UFO <laughs> gelmiyormuş. UFO başka oyundaymış. <laughs> Olacak, olacak. Aha, biniyorum.
Bin.
Nereye gidiyoruz?
Üstümüz artık.
Ha! Beni bıraktı. Taşıyorum.
Biz itti. Aa, aa. Bu neymiş?
Bu neymiş?
Okuman gerekiyor. Okumazsan atmıyor.
Oh, ya bitmiş bölüm babacım, sonmuş. Ama oynayalım mı? Bir daha binelim mi?
Evet, sonumuz.
Ama bir de daha bizi alacak mı UFO'ya? Al bizi UFO'ya. Al bizi UFO'ya. UFO kapandı, bir daha binemiyoruz.
Taşıyor diyor.
Bir daha biz yukarı. Böyle alttan alttan. <laughs> İşte gidiyoruz bir şey demeden. Nereye gidiyoruz? Bitti bölüm. Çak.
Dondurdun.
Yuuki'nin kulesinde bitirdik. Bölüm bitti. Hadi gel şimdi birazcık daha bir şey oynayalım. Biraz da buna bakalım mı?
Evet. Ondan sonra gidersin.
Ya da istiyorsan başka oyunda oynayabiliriz.
Sen oyna.
Brawl Stars oynamak ister misin?
Hayır.
Sünger Bob oynamak ister misin?
Evet, oynamak isterim Sünger Bob.
Tamam o zaman.
Sünger Bob, Sünger Bob, plakat. Sünger Bob.
Tamam.
Sünger Bob'da pet dikeceğiz.
O zaman hadi gel bir bay bay yapalım.
Pet dikeceğiz.
Bay bay. Biz teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hadi görüşürüz de Deniz.
Görüşürüz kakao.
Görüşürüz.
Görüşürüz tikit. Görüşürüz.